Kahve birçoğumuzun olmazsa olmazı. Bazılarımız güne onsuz başlayamıyoruz. Hem sağlıklı hem ekonomik hem de lezzetli kahve içmek için bazı püf noktalar var sırada.
Türk kahvesi, americano, filtre kahve ve daha birçok çeşidi var. Bazılarının gün içinde vazgeçilmezi, bazıları içinse güne başlamanın ilk adımı. Kahve içimini hem sağlıklı, hem lezzetli, hem de ekonomik hale getirmek mümkün. Doğru kahve seçiminin püf noktaları var. Tazeliği ve lezzeti dikkat edilmesi gereken en önemli kurallar arasında yer alıyor.
Kullanılan ambalaja çok dikkat etmeliyiz. Ambalajımızda çekirdek olarak alıyorsak mutlaka bu valfi görmemiz gerekiyor. Çünkü bu valf içerisindeki kahveyi daima taze tutmaya yarıyor. Kalınlığına çok dikkat etmemiz gerekiyor ambalajımızın. Mutlaka kalın bir ambalaj olması gerekiyor. Hafif ya da ucuz bir ambalaj kahvemizin hemen bayatlamasına sebebiyet veriyor.
Ambalaj önemli ancak içerik daha da önemli. Kahve ustası Yunus Çakmak, sağlığınızı ve damak tadınızı düşünüyorsanız çekirdek kahve alın önerisinde bulunuyor.
Kahvemizi çekirdek olarak almamız gerekiyor. Asla ve asla koyu kavrulmuş, yağını atmış bir çekirdeği kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yağını atmış çekirdekten alınabilecek tek tat kömür ve is tadıdır.
Kahve kısa sürede bayatlıyor. Bayat kahve çöpe gidiyor. Bu da keseye zarar veriyor. Peki bunun önüne nasıl geçilecek?
Kahvemizi çekirdek aldıktan sonra değirmenle değirmeni ayarlayıp espresso, filtre, Türk kahvesine göre öğütüp kendimiz rahatlıkla taze taze kahvemizi öğütebiliriz. Yarım saat kırk beş dakika içerisinde öğütülmüş olan kahve bütün aromalarını ve lezzetlerini yok ediyor. İhtiyacımıza göre bir fincan ya da iki fincanlık öğütüp o şekilde servis etmemiz gerekiyor.